Börte Hatun'un adı tarih kitaplarında çoğu zaman Cengiz Han'ın eşi olarak geçer. Ancak o yalnızca bir hükümdarın yanında duran sıradan bir kadın değildir. O dünyanın en büyük imparatorluklarından birinin doğuşunda sessizce ama etkili bir rol oynamış. Siyasi zekası, dirayeti ve sadakatiyle Türk-Moğol geleneğinde kadının sadece bir eş değil, bir devlet ortağı da olabileceğini göstermiştir. Onun hikayesi savaşın değil sabrın, gösterişin değil, istikrarın zaferini anlatır. on ikinci yüzyılın ikinci yarısında bugünkü Moğolistan topraklarında doğan Börte, Ongirat boyuna mensuptur. Ongiratlar, köklü bir gelenekten gelen, diplomasi ve evlilik ittifaklarında önemli rol oynayan bir boydu. Bu yönleriyle çevredeki diğer kabilelerle dengeleri sağlayan bir köprü vazifesi görürlerdi. Börte'nin doğduğu aile bu geleneksel denge politikasının içinde büyüyen bir soyluluk taşıyordu. Onun henüz çocuk yaşlardayken babası onu Yesügey Bahadır'ın oğlu Temuçin'e nişanladı. Bu nişan sadece iki ailenin değil, aynı zamanda iki güçlü kabilenin gelecekteki birliğini simgeliyordu. Temuçin, yani sonradan Cengiz Han adını alacak olan genç adam, babasının zehirlenerek öldürülmesinden sonra ailesiyle birlikte yoksulluk içinde yaşamaya başladı. Bu dönemde nişanlısı Börte'yi almak üzere Ongirat yurduna gitti. Börte'nin ailesi, Temuçin'in zayıflamış durumuna rağmen sözlerini tutarak kızlarını ona verdi. İşte bu Börte'nin kader yolculuğunun başladığı andı. Zenginlikten değil, yoksulluktan yola çıkan bir hayat arkadaşıydı o ve hayatı boyunca da eşinin her zorluğuna omuz verecek, varlığıyla devleti şekillendirecekti. Ancak kader onların yoluna daha en baştan sert bir sınav koydu. Börte, Temuçin ile evlendikten kısa bir süre sonra Merkitler tarafından kaçırıldı. Merkitler, Temuçin'in babasının zamanında kendi soylarından bir kızı zorla eş olarak almasından dolayı bu eylemi bir intikam olarak görmüşlerdi. Börte'nin kaçırılması sadece Temuçin için değil, dönemin kabile dengeleri için de sarsıcı bir olaydı. Temuçin bir hükümdar değildi henüz. Ama karısını geri almak için cesaretle harekete geçti. Dostu ve müttefiki olan Camuka ve gelecekteki en büyük rakiplerinden biri olacak Toğrul Han'ın Keraitlerin lideri desteğini alarak Merkit kampına saldırdı. Börte'yi kurtardılar. Ancak bu süreçte Börte'nin hamile kalmış olması tarihi ve insani bir ikilemi de beraberinde getirdi. Oğulları Cuci'nin biyolojik babası kesin olarak bilinmemekle birlikte Temuçin onu kendi öz oğlu kabul etti ve hiçbir zaman aralarındaki bağı sorgulamadı.
İşte burada Börte'nin dirayetini ve Temuçin'in ona duyduğu derin güveni görmek mümkündür. Börte, kaçırılma, esaret ve sonrasındaki ağır toplumsal bakışlara rağmen gururunu yitirmedi. Temuçin ise onu sorgulamak yerine yanında tuttu, itibarını korudu ve en önemlisi onu her zaman siyasi kararlarında bir akıl ortağı olarak görmeye devam etti. Bu tavır sadece bir evlilik bağının değil, iki büyük ruhun kader birliğinin işaretidir. Börte, Temuçin'in yükseliş sürecinde ona yalnızca bir eş olarak değil, adeta bir devlet analığı rolüyle eşlik etti. Dört oğlunun Cuci, Çağatay, Ögeday ve Tuluy yetişmesinde doğrudan etkili oldu. Bu çocuklar Cengiz Han'ın imparatorluğunu gelecekte dört bir yana yayacak olan büyük komutanlara ve kağanlara dönüşeceklerdi. Ancak bu sürecin temeli onların henüz çocukken aldığı disiplin, sabır, kültür ve birlik duygusuydu. Tüm bunlar Börte'nin yönetimindeki bir iç saray terbiyesiyle yoğrulmuştu. Özellikle Cengiz Han'ın ölümünden sonra tahta geçen Ögeday'ın sakin yapısı ve siyasi zekası annesinden aldığı terbiye ve vizyonla açıklanabilir. Tarihte kadınların devlet işleriyle doğrudan ilgilenmesi nadir görülür. Ancak Cengiz Han, Börte'ye daima danışır, onun fikirlerini önemserdi. Börte, iç işlerinde düzenin, dış ilişkilerde ise itibarın korunmasında önemli bir rol oynadı. Moğol geleneklerine göre hanların eşleri yalnızca birer eş değil, gerektiğinde kabilelerin ve boyların sözcüsü, kararların da destekleyicisi olabilirdi. Börte bu konumu hakkıyla taşıdı. Özellikle kağanlık sisteminin aile temelli yapısı düşünüldüğünde, Börte'nin çocukları arasındaki dengeyi sağlama konusundaki başarısı, Moğol İmparatorluğu'nun parçalanmadan büyümesine olanak sundu. Birçok tarihçi, Börte'yi doğrudan savaş meydanlarında görmediği için onun rolünü arka plana iter. Oysa gerçek kudret her zaman kılıçta değil, sabırda saklıdır. Cengiz Han, imparatorluğunu inşa ederken ardında ona güvenle dayandığı bir dağ gibi Börte vardı. Onun yokluğunda kabileler arası ilişkileri yönetiyor, çocuklarının eğitimini üstleniyor ve iç politik dengeyi sağlıyordu. O, Cengiz'in dünyaya açılan gözlerinden biriydi. Savaşan elleri kadar koruyan kalbiydi. Börte Hatun'un yaşamı, Türk töresinde kadına biçilen değerin de bir yansımasıdır. Eski Türk topluluklarında kadın yalnızca evin değil, yurdun da direğidir. Hatunlar Hakan'ın yanında törene katılır, mecliste söz sahibi olur, orduyla birlikte sefere bile çıkabilirdi. Börte bu geleneğin ruhunu yansıtır. O, er olanın ardında değil, onunla yan yana yürüyen er kişili bir kadındır.
Cengiz Han'ın ölümüyle birlikte Börte'nin adı tarih sahnesinden yavaş yavaş silinmeye başlar. Ancak o arkasında koskoca bir hanedan bırakmıştır. Kurduğu iç dengeler, yetiştirdiği evlatlar, halkına örnek olan kişiliği ile aslında Cengiz'in kazandığı zaferlerin yarısı ona aittir. Ama o hiçbir zaman öne çıkmayı arzulamadı. Görevini yaptı ve sessizce geri çekildi. İşte bu Türk kültürünün en kadim erdemlerinden biridir. Hizmet etmek, yükseltmek ama övgüyü aramamak. Bugün onun adı Türk dünyasında hala saygıyla anılır. Bozkır'ın sabırlı yıldızı, cihanın gölgedeki mimarıdır o. Adı nice destanlarda unutulsa bile ruhu hala güçlü kadınlarda, halkını sırtlayan analarda, zorlukta eğilmeyen yüreklerde yaşar. Börte Hatun'un hikayesi bize şunu hatırlatır. Bazen bir imparatorluğu fethetmek, bir şehri almakla değil, bir aileyi korumakla başlar. Ve bazen bir imparatorun arkasında koca bir dünyanın yükünü taşıyan bir kadının sessiz adımları vardır.